İyi akşamlar arkadaşlar. Kolimiz geldi. Kolimizi tanıtmaya başlayalım. Öncelikle kataloğumuzu gösterelim. Şubat kataloğumuz bir tane. Boyamız, pirinç özlü sabunumuz, Signet parfümümüz, at kestanesi kremimiz, evet, bir tane de at kestanesi kremimiz, zaten olmazsa olmazlarımız. Ve şimdi Aralık ayına ait teşviklerimizi şimdi göstereceğim. Bir de bu kataloğumuzla gelen el temizleme jelimiz. Evet, Aralık, Aralık ayında yedi yüz elli T L'lik sipariş girmiştim. Bunun hediyesi Mako Victory parfüm, erkek parfümü. Memories Diamond erkek parfümü. Çay ağacı sabunumuz. Siyah sarımsaklı şampuan. Siyah sarımsaklı şampuanı saç maskesi. Bunlar günlük kampanyamızdı. At kestanesi yüz serumu. Evet, sarımsaklı şampuanımız, beyaz sarımsaklı şampuanımız. Aynı sefa vücut losyonumuz. Aynı sefa şampuanımız. Bir de sarımsaklı şampuanın maskesi. Evet arkadaşlar, siparişlerimizi gösterelim, hediyelerimizi gösterelim. Benim bu ayki siparişlerim sadece bunlar. Diğerleri hep kampanyamız. yedi yüz elli T L'lik sipariş girdiğimde aldığım kampanyalarım ve günlük kampanyalarım. Evet, böyle diziyorum. Herkes görsün.
Evet arkadaşlar, bunlar bu ay girdiğim siparişlerim. Bunlar Aralık ayı teşvik ürünlerinden aldığım hediyelerim ve bunlar da girdiğim günün günlük kampanyası. Evet, kazancı görüyorsunuz. Siparişlerim, hediyelerim. Herkese bol kazançlar diliyorum.